Evet efendim, bizler Davetsiz Misafir ekibi olarak güzel ülkemizi şehir şehir, karış karış gezmeye devam ediyoruz. Gezerken eğlendirmeye, eğlendirirken alanında markalaşmış isimleri sizinle buluşturmaya özen gösteriyoruz. Bugün Manisa'da Damla Hanım'ın evine misafir olduk. Kendisi evde yemekler yapan ve bunu misafirlerine sunan bir hanımefendi. Gelin hem Damla Hanım'ı hem yaptığı lezzetleri beraber tanıyalım. Damla Hanım merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sizler de hoş geldiniz evime.
Çok teşekkür ederiz. Çok şık, çok güzel bir eviniz var. Bizi çok güzel karşıladınız. Ayrıca teşekkür etmek istiyorum ben ve ekibim adına.
Ne demek, rica ederim.
Çok Çok teşekkürler.
İyi ki geldiniz.
İyi ki geldik kesinlikle. Damla Hanım, ben sizi biraz merak ediyorum. Neler yapıyorsunuz? Sizi biraz tanımak istiyorum. Mutfaktaki yolculuğunuz nasıl başladı? Nasıl şef oldunuz? Sizden dinlemek istiyorum. Buyurun lütfen.
Çocukluğumdan beri hep annemin yanında mutfağı çok seviyordum. Zaten ailemiz de genel babaanne tarafı, anneanne tarafı çok beceriklidir mutfak konusunda. Annemin yanında hep mutfağı çok severdim. Ve daha sonra 30 yaşına geldikten sonra kendimi keşfettim ve bir yer açmak istiyordum. Gidip bunun eğitimini alıp mutfakta çalışan ben olmak için gittim, eğitimini aldım İzmir'de bir yerde. Daha sonra bir restoranda çalıştım ve onların catering hizmetlerinde bulundum. Sonra evde bunu yapmak istedim. Başlangıç için evle başlamak istedim. Ve evde sipariş almaya başladım.
Çok da güzel yapmışsınız.
<laughs> Teşekkürler. Siparişler de karşılığını aldı. Çok güzel ilerledi ve dönüşler de çok güzel olmaya başladı. Bir yerde çalıştım 4 ay cheesecake üzerine ve cheesecake'ler, damla çikolata, fındıklı kurabiye, onlar spesiyaline dönüştüler zaten benim için. Ve daha sonra organizasyonlar büyümeye başladı. 100 kişilik olmaya başladı. 100 kişilik şu anda 6-7 çeşit en son ürün yaptığımız bir yer oldu. Sünnettir, düğündür, nikah, Doğum günü, ev organizasyonlarında akşam yemeğine bir insan gelecek diyelim, arıyor benim müşterim.
Doğum günü.
Damla Hanım, akşam 10 kişilik bir misafirim gelecek. Hazırlıyoruz, götürüyoruz. Bir de eve teslim yapıyoruz biz her şeyi. Hiç kimse gelip bizden almıyor. Ben götürüyorum. Daha sonra alt servis malzemelerini gidip kendim teslim alıyorum.
Kendiniz hazırlıyorsunuz, kendiniz koyuyorsunuz.
Evet.
Bizzat lojistiği de kendiniz sağlıyorsunuz.
Evet, kendim sağlıyorum ve çok severek yapıyorum çünkü. Yani mutfağa girdiğim anda geçen dakikaları hiç, o saatte hiç anlamıyorum. Çok sevdiğim için ve geri dönüşümünü de çok güzel alıyorum.
Kesinlikle çok güzel görünüyor zaten.
Severek yaptığım için.
Birazdan tadacağız. Peki sizi diğer şeflerden ayıran, mutfakta farklı kılan en önemli özelliğinizin ne olduğunu düşünüyorsunuz?
Aşkla yapıyorum, çok severek yapıyorum ve uyumlu olarak çalışıyorum. Bir yerde çalışsam da o takıma uyum sağlıyorum. Hiç aksi bir davranışta bulunmuyorum, egoist davranmıyorum. Ve lezzetli ürünler yapıyorum. Yani bana şefim Damla şunu şunu yap dediğinde onu fazlasıyla yapıyorum. Yani en güzelini yapmaya çalışıyorum.
En güzelini
Dünyada hangi mutfağa gidersem gideyim, bana ne verirlerse versinler ben hepsini yaparım yani. O kadar kendime güveniyorum. Bir kısa süre bile olsa Çünkü güzel gidiyor her şey. Çok güzel gidiyor.
Harikasınız. Peki yapmış olduğunuz organizasyonlardan biraz bahsetmek istiyorum. Mesela doğum günü konsepti. Misafirlerin size kaç gün önceden haber vermesi gerekiyor? Nasıl bir rezervasyon süreciniz işliyor? Neler yapıyorsunuz?
En az bir hafta önce olması gerekiyor kalabalık organizasyonlarda. Çünkü bazı ürünleri sipariş ediyoruz onun teminini sağlamak için. Bir hafta ama bazı ürünlerde cheesecake, bu tekli ürünlerde 2 gün önce sipariş verilse yeterli oluyor. Yetişiyor zaten gününe.
Yetişiyor.
Evet.
Peki bu güzel lezzetleri yaparken ilham kaynağınız ne oluyor? İlhamı nereden alıyorsunuz?
İlham kaynağı tamamen doğaçlama ve sevgi, aşk <laughs> gerçekten.
Çünkü çok severek yapıyorsunuz, aşkla yapıyorsunuz.
Evet, çok severek yapıyorum.
Peki yapmış olduğunuz reçeteleri siz kendiniz mi yapıyorsunuz? Bir yerden mi alıyorsunuz? Nasıl hazırlıyorsunuz?
Bazılarında şeflerimin reçeteleri var ama hepsini genelde harmanlıyorum. Kendim yorumluyorum. Yani normal bir düz reçeteyi bile alsam içine kendim bir şeyler katıyorum. O şekilde reçeteler oluşturuyorum. Bazı reçeteler zaten kendime özel, onları da paylaşmıyorum.
Onları da paylaşmıyorsunuz. Çok da güzel yapıyorsunuz. Peki bugün Manisa'dayız. Manisa'nın nesi meşhurdur? Siz Manisa yemeklerinden neler yapıyorsunuz? Misafirlerinize neler sunuyorsunuz?
Manisa kebabı meşhur Manisa'nın ama zeytinyağlıları da çok meşhur. En önemlisi zeytinyağlı sarma.
Yapıyorsunuz.
Yapıyoruz, evet.
Peki bir yemeği ya da bir tatlıyı özel yapan şey nedir? Şefin sırrı nedir?
Şefin sırrı yani lezzetidir, içine kattığı lezzettir.
Sevgiyle, aşkla yapması diyebilir miyiz?
Evet, sevgiyle, aşkla kesinlikle öyle. Tutku. Zaten bir yerden sonra mutfak tutkuya dönüşüyor. Yani seven insan için.
Değil mi?
Kesinlikle öyle. Aslında baktığınızda hani mutfaklarda çalışmak zordur. Gerçekten zor bir meslek. Çalışma saatleri de çok uzun ve beklentiler de çok yüksek. Ama hani bunu gerçekten severek yaptığınız zaman o hiçbir şey hani anlamıyorsunuz. Yani o sizin için yorucu olmuyor.
Saatler geçiyor, fark etmiyorsunuz.
Saatler geçiyor. Gerçekten öyle.
Bugüne kadar yapmış olduğunuz, unutamadığınız bir organizasyon var mı?
Organizasyon olarak. İlk yaptığım nişan organizasyonu. İlk yaptığımda çok güzeldi.
Çok mu güzel ya? Neler yaptınız?
Yine işte magnolia yapmıştık. Kanep yapmıştık. Makarna salatası vardı yoğurtlu. Daha sonra patates vardı sanırım. Ondaki unutamamamın sebebi ilk organizasyon ve 100 kişilikti. Çok heyecanlanmıştım ve benim evet kalktım ve çok yorucu bir catering olmuştu ve çok özel.
Ama altından kalktınız.
Yani her şeye çok özeniyorum ama onda böyle ilk olduğu için hani o dakikalarla yarıştık. Yani çünkü son dakikalarda her şeyi taze götürmek istiyorum. Ben genelde son dakikaya bırakıyorum.
Evet.
O yüzden onu hiç unutmuyorum nişan cateringi.
Nişan cateringi buradan genç çiftlerimize mutluluklar diliyoruz.
Evet. Evet.
Peki Damla Hanımcığım, yapmış olduğunuz lezzetlerde misafir geri dönüşleriniz nasıl? En çok hangi tepkileri alıyorsunuz? Ya Damla Hanım bunu nasıl yapıyorsunuz? Nasıl olmuş? Sırrını bize de verin diyenler oluyor mu?
Çok isteyen oluyor. Reçetelere tekrardan dönüyorlar. Çünkü çok lezzetli bulduklarını söylüyorlar. Paylaşamıyorum. Çoğu ürünün reçetesini paylaşamıyorum. Ama onun dışında paylaştığım tabii ki reçeteler de var.
Genelde çok ama hiç şimdiye kadar kötü yorum almadım ama şöyle diyorum yani kötü yorum da olsa hani beğenmeseniz de bana mutlaka geri dönüş sağlayın. Çünkü benim için kötü yorumlar da çok önemli. Hani kendimi geliştirebilmek adına mutlaka çünkü her şey iyi gitmeyebilir. Mutlaka kötü olacak, zaman da olacak da beğenmediği ya damak tadına uygun olmayabilir. O geri dönüşleri de bekliyorum.
Damla Hanımcığım, bizi evinizde misafir ettiğiniz için, bu güzel masa için, hoş sohbetiniz için çok teşekkür ediyoruz. Manisa'ya tekrar geldiğimde mutlaka uğrayacağım yerlerden birisiniz.
Bekliyorum her zaman. İyi ki geldiniz. Hoş geldiniz.
İyi ki geldik. Teşekkür ederiz. Evet efendim, bizler Manisa'da olmaktan, Şef Damla Hanım'ı ekranlara taşımaktan, Damla Hanım'la bu güzel sohbeti gerçekleştirmekten, masadan hiç bahsetmiyorum bile, çok keyif aldık. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.